Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte internetin temelini birazcık anlatmaya çalışacağım. Ben bu kanalda VDSL internet evinize nasıl getirirsiniz, ADSL internetten farkları nelerdir, bunların hakkında ufak bir kılavuz niteliğinde bir video yapmıştım. Şimdi ADSL internet kullanan veya VDSL internet kullanıp bunların ne olduğunu bilmeyen birçok arkadaş var. Özelden çokça sordunuz. Bugüne kadar zibilyon kere anlatılmış olabilir. Ama çok hızlı bir şekilde sizlere ADSL nedir, VDSL nedir, fiber internet nedir, özellikleri nelerdir, dezavantajları ne, avantajları ne, bunları anlatacağım. Videoya hoş geldin. Bir beğeni, bir yorum yaparak beni destekleyebilirsin dedikten sonra hadi başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi internet dediğimiz olay dünya üzerindeki bilgisayar ağlarının birbirine bağlandığı ve bilgi paylaşımının gerçekleştirildiği aslında bir iletişim ağı, bir sistem. İnternet bağlantılarında farklı türleri ve teknolojileri var tabii ki. Kablo internet dediğimiz ülkemizde kablonet'in verdiği TV ağları üzerinden gerçekleşen internet geniş bant hizmetidir aslında. DSL internet tipi arkadaşlar telefon hatları üzerinden yüksek hızlı internet hizmeti sunulan sistemlerdir. Bugün Türk Telekom, Türknet gibi firmaların ADSL ve VDSL paketleri tamamen bu mantıkla çalışılmaktadır. Telefon hatları üzerinden bizim internet bağlantımız gelmektedir. Fiber optik internet dediğimiz olayda ışık sinyalleri kullanılarak verilerin çok hızlı bir şekilde aktarıldığı bir iletişim teknolojisidir. Fiber optik kablolar DSL kablolarından farklı olarak cam veya plastikten yapılmış incecik tel kalınlığında kablolardır. Bunlar çok yüksek hızlarda veri taşımaya müsaittirler ve DSL sistemlerinde olduğu gibi birazdan anlatacağım bunu ama DSL hizmetlerinde belli bir uzaklıktan sonra hız kaybı çok fazla oluyor. Fiber optik internet hizmetinde bu uzaklık mesafeleri çok fazla. Bağlantı kablo mesafem uzun diye dert etmenize gerek olmayacak kadar uzakta bir sorun bu sizler için. Mobil internet telefon ağlarımız üzerinden ve baz istasyonlarıyla yaptığımız internet bağlantı şekli. Uydu internet işte Starlink diyoruz. Uydular aracılığıyla internet erişimi sağlanan bir sistem. Şimdi videonun konusu aslında ADSL ne, VDSL ne? Farkları ne, avantajları ne, dezavantajları ne? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. ADSL internet hizmeti telefon hatları üzerinden yüksek hızlı internet erişimi sağlayan bir modeldir. Asimetrik bir yapıya sahiptir. Genelde download hızları uploadlardan yüksektir. ADSL internet hizmeti telefon hatlarındaki yüksek frekans bantlarını kullanarak veri iletişimi sağlamaktadır. Normal bir telefon hattı düşünün. Düşük frekans bantları ses verisini taşımak için kullanılır. Yani telefon ettiğimiz veriyi taşır. Yüksek frekans bantlarından internet verilerini taşır arkadaşlar. ADSL internet kimler için uygundur? Küçük işletmeler ve kişisel ev kullanıcıları için uygun olabilir. Şimdi ADSL nasıl çalışır? Mevcut telefon hatları üzerinden çalıştığını anlatmıştım zaten. Telekomünikasyon şirketleri evinize bir telefon hattı bağlar, bir de ADSL modem verir. İnternet erişimini sağlarız. Frekans ayrımını da işte splitter denen cihazla ayrıştırıp işte sesleri telefona, interneti de modeme gönderirler arkadaşlar. ADSL asimetrik internet hızlarıdır. Genelde indirme hızları ortalama 20 megabit civarındadır. 20'den fazla bağlantı paketleri sebebiyle çıkamaz. Yani Türkiye'de TürkNet'te, Türk Telekom'da kullandım. Genelde verdikleri paket 8 veya 16'dır ADSL internetlerde. TürkNet kullanıp ben 20 megabit hız alabiliyordum. Upload hızına gelecek olursak da arkadaşlar Türk Telekom 0.80 megabit upload verirken TürkNet'te 1 megabit upload'ı veriyordu arkadaşlar. Yani bu hatlar tasarlanırken insanların daha fazla veri indirip daha az veri gönderdiğini düşünerek tasarlanmıştır zamanında. Çünkü yayıncılık, işte ne bileyim YouTube gibi platformlar yoktu. Haliyle upload'a günümüzden çok daha az ihtiyacımız vardı o vakitler. O yüzden ADSL çağın gerektirdiği şekilde iyiydi. İyi çalışıyordu ama tabii ki günümüz için çok uygun bir şey değil aslında. Yayıncı ve işte ne bileyim sosyal medyaya içerik üreten bir insansanız ADSL bağlantı çok uygun değildir. Mesafe etkisine gelecek olursak konuyu toparlayıp arkadaşlar, telefon santraline uzaklığınız sizin internet hızınızı doğrudan etkiler. Yani telefon santrali, saha dolabı veya işte ana santral size ne kadar uzaksa ağdaki parazit miktarı o kadar fazlalaşır ve bizim internet hızımız düşer. Bağlantı sorunları yaşayabiliriz. Çünkü bakır kablolarla iletişim sağlandığı için bir yerden sonra, özellikle 100 metreden sonra hız kaybı yaşanmaktadır ADSL internetlerde. VDSL'e geldiğimizde dostlar, ADSL'in çok gelişmiş bir versiyonu olarak kabul edilir. ADSL'in hızı sınırlıdır. Asimetrik bir yapıya sahiptir ve sosyal medya ve internet camiası gelişince artık bu hızlar yetmemeye başladı ve bu ADSL'i geliştirip VDSL teknolojisini çıkarttılar. VDSL internet daha yüksek frekans bantları kullanarak daha hızlı veri iletişimi sağlar. Bu da şöyle örnek verecek olursak ADSL'de kullanılan frekans bandı genişliği ortalama 1.1 MHz iken VDSL'de bu band genişliği neredeyse 12 MHz'e kadar çıkıyor arkadaşlar. Doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum, yanlış olabilir. Linçlemeyin fazla. Haliyle 12 kat daha fazla geniş bir band aralığı varken internet hızı da haliyle fazlalaşıyor arkadaşlar. VDSL'in özellikleri şunlar: yüksek hız verebiliyor. Yani ADSL'e kıyasla çok yüksek hızlar alabiliyorsunuz. 50 megabit ile 200 megabit arasında hızları rahat bir şekilde VDSL bağlantıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Upload hızları, yükleme hızları da yine 1 megabitten 10 katı daha fazla. Yani 10 megabit ila 50 megabit upload hızları arasındaki hızları rahat bir şekilde bu VDSL teknolojisiyle kullanabilirsiniz. VDSL'de ADSL'e nazaran simetrik internet verilebilir. Yani 10 megabit download, 10 megabit upload verilebilir veya 20'ye 20, 30'a 30 mümkündür. Teknoloji buna müsaittir.
Bu şekilde abonelik alabilirsiniz. Böyle bir şey açılırsa. Görmedim hiç yani VDSL'de işte 50'ye 50 paketler, 10'a 10 paketler görmedim. Genelde fiber derler. Belki o fiber dedikleri de hani VDSL'dir, onu bilmiyorum tabii ki. Ama böyle bir durum var arkadaşlar. ADSL'de siz 8 megabit download, 8 megabit upload alamazsınız. Ama VDSL'de bunu işte 8'e 8 olur, 16'ya 16 olur, 32'ye 32 olur. Bunlar müsaittir. Bunları yapabilirsiniz. Altyapısı işte arkadaşlar ADSL modemler yerine VDSL modemlerle internete çıkılır. ADSL modemler ile internete çıkamazsınız VDSL aboneliğinizde. Toparlayacak olursak VDSL internet daha yüksek hızlar gerektiren uygulamalar ve hizmetler için ADSL'e göre çok daha iyi bir alternatif. Bununla birlikte ADSL'de şöyle bir şey var. ADSL'den daha gelişmiş bir teknoloji ama fiber olmayan bölgelere geliyor. Fiber çok daha yeni bir teknoloji. ADSL ve VDSL'e göre çok az bir bölgede var. Yatırım maliyeti bir tık daha pahalı. Aslında pahalı değil de kurulu bir düzeni sıfırdan değiştirmek birazcık zor olduğu ve meşakkatli olduğu için fiber optik internetin gelişimi birazcık yavaş. Haliyle fiber gelene kadar kullanabileceğiniz en iyi alternatif arkadaşlar VDSL internettir. Varsa tercihiniz ve sosyal medyayı aktif kullanıyorsanız fiber tercihiniz yapabilirsiniz. Yani siz TikTok veya YouTube'a işte atıyorum video yüklüyorsunuz her gün. İçerik üretiyorsunuz veya işte fotoğrafçısınız, tasarımcısınız. Yüklü dosyalar indirip yüklü dosyalar gönderiyorsunuz diyelim. Sizin için olabilecek en yüksek hız yani fiber internet uygun olabilir. Ama fiber yok. VDSL de sizin işinizi çok rahat görecektir arkadaşlar. Günlük kullanıcı için 35 megabit indirme, 8 megabit gönderme hızı fazlasıyla yetecektir. Kişisel kullanıcı için fazlasıyla yetecektir. Belki bu son söylediğim için beni linçleyecek arkadaşlar olabilir ama konu böyle arkadaşlar. Yani yeter, siz video yüklemiyorsanız bir yere, içerik üreticisi değilseniz bu kadar fazla hız bir yerden sonra gereksiz geliyor. Ha işte dosyayı 5 saatte indirmek var, 1 saatte indirmek var. Ona hiçbir şey demem ama günlük kullanıcı için oturup eve gelip işte 2 saat telefonda video izleyen, işte akıllı televizyonunu internete bağlayıp oradan işte Netflix'ten dizi açan insan için arkadaşlar açıkçası işte 1000 megabit hızların pek bir gereği olmasa gerek diye düşünüyorum. Tabii bu kişisel bir görüştür. Ben de mahallemde 1000 megabit internet olsa geçer miyim? Geçerim. Ama işte o 1000 megabitin 1000 megabitine her zaman ihtiyacım olmuyor. Kimsenin de olmaz aslında. Kanala beğeni, yorum, aboneliklerinizi eksik etmeyin. Görüyorum abone olmuyorsunuz. 10 kişiden bir kişi abone oluyor. 9 kişi izleyip geçiyor. Kanala destek verin ki ben bu güzel içeriklerin devamını getireyim. Bu video bu şekilde olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Teknolojisiz kalmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.